Gölge fırlayışıyla oradan kaçmaya çalışıyor ve kaçmış gibi görünüyor ama Trail'i bırakacak mı onu? Trail! Agresif bir oyun oynayayım derken kendi kötü pozisyonda kalmış olabilir. Yalnız onu tutmayı başardılar. Güzel bir ulti Skirt'ten.
Ulti.
Arka tarafta kalan e, M X'i düştü. Skirt'ın canı çok az. Rup'tan otomatik saldırı gelecek. İkinci skor da geldi. Üç de geldi.
Hatta yalnız şimdi Lenom içeri doğru giriyor. Irelia'dan muazzam bir ulti ama Tristana'nın ultisi de aynı zamanda Lenom'u dışarı doğru sektirdi ve burada skorlar arka arkaya geliyor. üç yüz altmış bir Efe'nin de buradan kaçması çok zor. Örgü duvarla beraber otobüsle gelen Talya <laughs> Prime rakibini yakaladı ve katliam oldu.
Ultisi yok. Bakalım Five Ronin bu savaşta. İki kişi havaya savurdu Algos. Euroful da geliyor şimdi. Hecarim'den kullanılan ulti Etinot'un üzerine doğru gitti. Etinot'un canı hala full. Etinot'tan güzel bir sıçra. Orianna'dan çok iyi bir ulti. Şimdi Algos Cressy'yi arka tarafta tutmaya çalışırken Etinot'u düşüren Kroll ve Poibos var. üç kişilik bir afet kullandı. Kronometreyi de kullanıyor şimdi Furkowski. Arka tarafta Jairus'u durduruyor.
Oo.
Şavikatemi düştü. Jairus ultiyle inanılmaz bir can yeniledi Jairus.
Jairus! Jairus!
Hala düşmedi. Yok artık. Yok artık. K T S R orada bir şeyler denedi ama yani deneme sonlanmadan düştü. Şimdi Hecarim'den de gelen bir ulti var. Orada Lord iki kişiyi birden harika tutuyor.
beşte beş, beşte beş.
üç skor, dört skor.
beşte beş. Devamı nerede?
Ama Flake uzakta.
Buraya gel. beşte beşimi ver.
Gelmez.